Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'da materyal kasa ve deste açılımı yapacağız. Yanımda konuk olarak kardeşimi çağıracağım. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bugün abim de dediği gibi açılım yapacağız. Buyur abi, sen başla. Bir sen bir ben yapalım abi.
Materyalden başlayalım mı kardeşim?
Başla, başla. Bunları geçelim bence. Çok da önemli değil. Zaten bildiğimiz şeyler. Kasalara gelelim. Ben başlayayım abi bu sefer.
Tamam kardeşim.
Ben padişah kasasıyla başlamak istiyorum.
Tamam kardeşim.
Evet. yirmi beş bin X P verdi. Seviye sistemi olarak da yirmi dört level hediyesi, dikiş tutmaz verdi. Diğer ödülünde. Tamam. Buyur abi, şimdi sende.
Kasım kasası açıyoruz arkadaşlar.
Oo, güzel silah. Bir de benim için kasım aç abi.
Tamam.
Bir günlük X P arttırıcı. Bir de kendin için aç abi kasa istediğini şimdi.
Beta kasası açıyoruz arkadaşlar.
Evet.
X P kasası geldi özel.
Evet. Ben de abi benim için de bir tane Fatih kasası aç.
Açıyoruz.
on beş bin Z P geldi arkadaşlar.
Zula parası.
Çok güzel. Evet, sıra sende abi.
X P kasası açıyoruz arkadaşlar.
üç bin X P geldi. Güzel. Bu sefer de abi bir tane de karakter kasası açalım.
Açıyoruz.
yedi günlük Zeynep Yılmaz.
Zeynep Yılmaz.
Güzel.
Açıyorum. Bir günlük El Patron geldi. Bunu da açayım kardeşim.
Açalım.
yedi günlük Sıhram Sıhams geldi.
Evet, bence bu sefer de bir tane de efsanevi kasım aç.
Evet, açıyoruz.
Ejder garantili deste geldi, süper.
Evet.
Hadi abi sen aç şimdi de.
Bir tane destansı Kasım kasası açıyoruz arkadaşlar.
Oo, transform üst eklenti geldi arkadaşlar. Çok güzel. Vezir açalım abi. Kasım'ı bence sona bırakalım.
Tamam.
iki bin X P geldi.
Bence de. Evet.
Devam edelim.
Hemen açıyoruz.
Ve dört bin Z P daha geldi.
Evet.
Süper.
Kasım kasasını açıyoruz. Yıldırım garantili deste geldi bir tane arkadaşlar.
Zaten üç yüz altmış sekiz bin Z P'miz olmuş. Bunu da en kısa zamanda harcadığımız bir videoda atacağız arkadaşlar.
Desteleri açıyoruz.
Oo, efsane çıktı abi bir tane. D S R bire çıktı. Güzel. Bence bir tane Transform aynen. Destansı çıktı, güzel. P doksan Transform Reflex geldi. Bir tane altın açalım abi bence.
Bence de.
Yani seyrek geldi. Neyse önemli değil. M dört yüz altmış sekizi de gel.
Hangisini açalım kardeşim?
Açalım. Açalım. Devam edelim bundan.
Tamam.
M dörde geçelim.
Buna mı?
Evet. Hep seyrek olsun. Olsun. Bir daha M dört açalım. Böyle tek tek bir şansımız belki artar.
Evet.
Yine seyrek çıktı en iyi. Olsun. Bir daha M dört açalım hadi.
Seyrek çıktı.
Bu sefer iki bir nadir bir efsanevi çıktı arkadaş. Galatasaray desen çıktı abi. Hayırlı olsun.
Hangisini açayım kardeşim?
Vendetta susturucu açalım.
Tamam.
Efsane, iki tane efsane bir tane nadir çıktı. Süper.
Evet.
Süper çukur refleks çıktı A K kırk yediye.
Ejder garantili deste açıyorum.
Açalım. Oo, bir efsane bir nadir çıktı.
Evet.
Mehmetçik Pro'ya güzel.
Evet.
Süper platin açalım bence.
Evet.
Oo, dört tane nadir çıktı. Süper. Çok güzel. Glock'un desenleri el ele.
Hangi?
Bence efsane premium'u sona bırakalım diyecektim. Olsun. altı tane efsane. O bir dakika ne çıkmış? Hepsi efsanevi, güzel aslında. Güzel. İki tane nadirimiz var yine. Güzel.
Buna mı tıklayayım?
Tıklayalım. Böyle yaparsak belki şansımız daha da artar.
Bir tane nadir çıktı arkadaşlar.
Deagle'a çıktı o da.
Evet.
Evet arkadaşlar, videoya
İki nadir çıktı arkadaşlar.
videoya like atmanız, kanala abone olmanız bizim videoların daha devamını getirmemiz anlamına gelecek ve en kısa zamanda üç yüz altmış sekiz bin Z P'yi harcadığımız bir video da gelecek. Son olarak iki nadirimiz çıktı. Güzel diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de videomuz bu kadardı. Kapanışı sen yap abicim istersen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.